Avrupa, Avrupa duy sesimizi.
Avrupa, Avrupa duy sesimizi. İşte bu Türklerin ayak sesleri.
İşte bu Türklerin ayak sesleri. Geliyoruz. Hepiniz korkun bizden.
Geliyoruz. Herkese merhabalar. Bugün Fenerbahçe'miz deplasmanda Avrupa Konferans Ligi'nde ikinci maçına çıkıyor. Rakibimiz Spartak Trnava.
Trnava.
Trnava. Bugün kazanacağız inşallah.
İnşallah.
Bütün yedek oyuncuları ilk 11'de. İsmail Kartal böyle bir karar almış. Bu kadroyla bile yeneceğimizi düşünüyorum ben.
Öyleymiş. Hadi bakalım inşallah. Herkese merhaba. Bıyık Family YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evvelsi gün aldığımız Galatasaray'ımızın aldığı galibiyetten sonra, o güzel galibiyetten sonra dilerim bu akşam da Fenerbahçe de güzel galibiyet alır. Çifte mutluluk yaşarız. Çifte kutlamalar yaparız. Bugün Fenerbahçeliyiz. Fenerbahçe'nin yanındayız. Videolarımız maç izledikten bir saat sonra ya bir ya da 1,5 saat sonra yayınlıyoruz. Bunu özellikle belirtmek istiyoruz. Bıyık Family Instagram sayfamızdan da bizlere ulaşabilirsiniz.
Maça geçiyoruz. Bugün yine bir atak futbol bekliyorum Fenerbahçe'den. Kalede İrfan Can var. Beşiktaş maalesef 2-0 öne geçtiği maçta
Ah be, o maçı nasıl verdiler ya.
3-2 mağlup oldu. O maç için biraz üzgünüz ama bugün şimdi Fenerbahçe inşallah telafi edecek. O yok, grup maçları olduğu için elenmedi.
Elendi mi şimdi Beşiktaş? Ha, iyi bari.
O maçın ülke için puan kaybını bu maçta telafi edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Maçımız başladı.
Haydi bak, İrfan Can yokmuş.
İrfan Can yok. Diğer İrfan Can var. Ne olur maç skor ne bekliyor?
2-1 ya da 3-1 Fenerbahçe alır.
Ben de 3-0 diyorum.
Oo. Bu arada bizim minik kanaryamız okula başladığı için ve sabahçı olduğu için artık videolarda olamayacak. Artık günlük vlog çektiğimizde ya da herhangi bir vlog çektiğimizde o zaman artık tanemi görebileceksiniz. Buradan da küçük bir bildiri verelim. Kamu spotu, kamu spotu.
Evet. Çok geç saatte maçlar.
Evet, çok geç.
Kızımın yanımda olmasını istiyorum ama maalesef saat 10'da başlıyor, 12 gibi bitiyor maçlar.
Yani biz bile videoyu editleyip paylaşasıya kadar 1-2 oluyor yani.
Oo, çok güzel. Hadi King.
King. King. Kim var ortada? Kim var ortada? Kim var ortada?
Crespo.
Ana, adamın ayağından aldı topu ya.
Emre, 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 Emre.
Hadi be.
Aa, son anda kaleci de çıkartmış.
Korner. Kaleci değil, oyuncu.
Oyuncu mu? Benim mi gözüm kör ya?
Kaleciye değmedi ya. Ah be, kaleye gitse var ya.
Ha, oyuncuya değmiş.
Çok güzel geldi.
Yoklamaya başlamışız. Bu arada lütfen ama lütfen Fenerbahçeliler, Fenerbahçe'ye gönül verenler rica ediyoruz. Bu bizim Bıyık Family YouTube kanalımıza abone olun. Destek verin.
Fenerbahçe maçlarımız az izleniyor.
Neden acaba?
Destek bekliyoruz. Özellikle ben.
Hadi be, hadi be. Emre çok iyi çıktı lan. Lan boş.
Allah!
Püh sana, kim o? Kim o?
Kent.
Kent öyle mi atılır ya? Sen ne biçim kentsin?
3 kişi boştu ya.
Emre nasıl yaptılar bunu ya?
3 kişi boştu ya.
Tüm beceriksizler. Kick demeyeyim, dur daha <laughs> maçın başı. Maçın başı ama yani çok kolay pozisyonu hiç ettiler.
2 kişi boştu, evet.
Geçen gün aynısını Kerem de yaptı ya. Ya yetiştir ona. Hadi be.
Ah be abi ya.
Püh. Savunmaya çarptı. Savunmaya çarptı. Valla İrfan Can olmayınca var ya maçın keyfi pek yok ya.
Tadı tuzu oldu. <laughs>
Crespo. Lan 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 ayağında denge sağla. Penaltı. Penaltı değil mi Emre?
Out verdi ulan, penaltı verdi sandım ya.
Adam Fener'in penaltısını yedi. Bence o penaltıydı hayatım.
Bence penaltı ya.
Ha? Hadi lan. Ah Emre niye bu kadar ayaklarından kaçırıyorlar bunlar ya? Ha? Ya Fenerbahçe bu kaçıncı ya? Boş kaleye kadar gidiyorlar gidiyorlar.
Vursaydın diyor.
Ayaklarından kaçırıyorlar sonra.
Oosterwolde bugün çok iyi oynuyor ya.
Vay anasını satayım.
Allah Allah. Adam boğazından tuttu düşürdü ya.
Hakeme bak sen ya. Hakem ya Fener'e yapılanları niye hiç görmüyor ya? 3 dakika uzatma. Niye sinirleniyorsun? Sarı kart aldı bir de.
Tövbe yarabbim ya Resulallah ya.
Batshuayi bir de sarı kart aldı. Bu hakem nereli ya?
Alman.
İlk yarımız bitti.
Rakip takım 35 kişi defans yapıyor.
Fenerbahçe %75 topa sahip ama bulduğumuz birkaç tane pozisyon var. İkinci yarıda inşallah birkaç tane oyuncu değişikliğiyle bunun sayısını artırıp golü bulacağız.
İnşallah. İnşallah.
Yoksa böyle giderse biraz zor gol buluruz gibi görünüyor. Ama gol yiyeceğimizi düşünmüyorum çünkü Fenerbahçe'nin geri oyuncuları, defans oyuncuları çok güven veriyor. İyi durumdalar şu an.
Tamam mı? Herkes diyor 6-7 tane gol atarız diyordu.
Hepsi yedek oyuncu hayatım.
Biliyorum Fener'in değil mi hepsi? Niye böyle bir kadroyla çıktı? Böyle bir maçta bir de.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Herkese merhaba. Fenerbahçe'nin maçının ikinci yarısına hoş geldiniz.
Hadi bakalım Fenerbahçe'm vurduğun gol.
Dün gol yediğin offside olsun. Bugün gönlümüz seninle.
Vay be. Gönlüm bende değil mi lan?
Herhalde. Fener'de bu akşam <laughs> Fenerbahçe'de. Bugün Fenerbahçe tam destek. Dostuz, kardeşiz. Ne derler ona? Düşman kardeşler, süt kardeşler.
Neydi ya yorum? Rengimiz bozuk, kanımız değil.
Kanımız değil.
Herhangi bir oyuncu değişikliği yok. İlk yarındaki oyuncular aynı.
Ama gol bekliyoruz.
Güzel.
Gol bekliyoruz Fener'den.
Güzel.
Ya adamların savunmasını geçemiyoruz.
Crespo.
Uzun toplu anca çıkabiliriz.
Joshua King savunmadan döndü.
Arkadaş ya.
Biz onlara gol atmadan adamlar savunmasını dağıtmazlar.
Evet, evet, ben de onu düşünüyorum.
Açmazlar.
Bir gol atarsak dağılır bunlar. İlk yarıda vermedi hakem, vermedi. Sarı kart vermesi lazım buna ya.
Vermedi mi kart?
Yok.
Vay, bu hakemin eli ne kadar cimri çıktı karşı takıma karşı ya.
Hakan Allah rızası için bırak, buna karışma bari ya.
Barajı oluşturuyor.
Mert Hakan mı kullanacak?
Ya adam korner kullanamıyor, sen gidip frikiyi ona veriyorsun ya.
Ana. Fenerbahçe tehlikeli bir yerden frikik kullanacak.
Olur mu be?
Olmaz.
Olsun be.
Olmaz çünkü niye Mert Hakan vuruyor?
Mert Hakan vurmaz bence. Zayt vuracak 26 numara.
Zayt vurursa sıkıntı değil de yani ama bak.
İşaret geldi. Miha Zajc.
Hadi be!
Ana! Kaleci çok iyi çıkarttı. Direkt kalecinin üstüne vurdu ama.
Nasıl kurtardı be? Şuna bak, iki eliyle birden.
Zayt.
Yavaş yavaş
90'dan çıkarttı kaleci.
Hadi in artık ya. Hazır ısınmışken hadi in ya. Tempoyu düşürmeyin. Tempoyu düşürmeyin.
Ah!
Baçmayın. Niye takip etmiyorsun o topu? Vallahi bunlar insanı çıldırtırlar ya.
Hızlı attım be abi.
Neydi? Kanser spor.
Fenerbahçe. <laughs>
Kanser bahçe. Bre.
Korner.
Niye olmuyor ya?
vuruşu da bu kez Fred gidiyor.
Vallahi Fenerbahçe'nin şu maçı almasını istiyorum.
Yani alsın bir zahmet ya.
Hadi King, hadi King. Ay Fred be!
Gol!
Fred be!
Ne oynadın be?
Hele şükür ya, King ya. King ya.
King! Ulan sen kralsın be.
King ya. Kral.
Çok güzel be.
Aferin lan. Hele şükür ya. Vallahi ya.
Çok güzel getirdi gene.
Ya içimiz çıktı burada ya. İçimiz çıktı ya. Çak lan. Çak lan. Tanem uyanırsa var ya. <laughs> Suçlusu Fenerbahçe. Yani 69. dakikada bir gol geldi ama emin olun, emin olun bu dakikaya kadar 2-3 tane gol atmamız lazımdı bu takıma. King çok güzel bak 5 tane futbolcunun arasından attı bu golü.
Evet. Çok güzel gol.
Aferin.
Bunu golle süsledi. Tebrik ediyoruz. Yani King bugün çok güzel oynuyordu.
Bir de King'e
Faul yapıyorlar.
çok faul de yapıldı. Ama yani hakem hala da bazı faullerimizi görmemezlikten geliyor. Ben bu hakemi sevmedim. Neye bakıyor? Gole mi bakıyorlar? Sakın ha, tertemiz o gol. Ama verdi.
<laughs> Verdi.
Görüyoruz biz burada. Görüyoruz.
Verdi Allah.
Öyle şükür.
Bu hakemden beklerdim yani. Batshuayi dokunmuyor ama şeyde offside'daydı.
Hadi savunmayı dağıttık şimdi. Savunma açılır şimdi.
Hadi! Ulan bir olsaydı var ya.
Çok yukarıdandı top.
Bir olsaydı var ya.
Top yukarıdandı çok.
Şimdi bambaşka bir maçı.
Kaleci diyor ki ne oldu lan diyor bir anda. Ne oldu ya diyor. Bir durun diyor. Aman Emre! Emre!
Dışarıya.
Ya kim orada hata yapan?
Serdar.
Kişiyle ceza sahamıza koşu yaptılar.
Şurada Serdar'ın alması lazım ya. Alamıyorsan da yatmayacaksın.
Fenerbahçe'nin savunması çok büyük bir hata yaptı. Neredeyse gol yiyorduk.
Ama dokunmasa gene goldü.
Aa, gol be! Ve gol be!
Gol!
Beklenmedik gol. King attı gene be.
King! King gene King be.
Nay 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 nay. Fred attı. Fred'in asistiyle. Aferin lan size. Ay benim canım kocam. Fenerbahçe'me 2-0 mı oldu? Aferin lan size.
Oh.
Bak ben ne dedim? O birinci golden sonra bunlar açılacaklar. Ondan sonra Fener'in golleri gelecek. Ya analiz yapıyorum ben burada. Analiz. <laughs>
Çok şanslıyım ya. Futbol bilen bir kadınla evli olmak kadar güzel başka bir şey yok galiba ya. Ya Galatasaraylı ama olsun.
Ya.
Travma yaşatıyor.
Tırlattılar.
<laughs>
<laughs> Biz adamı tırlattırırız böyle. Çünkü biz çılgın Türkleriz. Mu?
King sakatlandı galiba. İnşallah öyle bir şey yoktur. Yorulduğu için çıkıyordur.
Yoruldu bence.
İki golümüzün sahibi çok da güzel oynadı bugün. Atakları vardı. Oyuncu eksiltmeleri vardı.
Evet.
Ben bugün çok beğendim King'i.
2 de gol attı.
Kendisi tebrik ediyoruz. Cıp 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 cıp.
İnşallah sakatlanmamıştır.
Yok bir şey yoktur hayatım. Yorulmuştur o.
3 istiyoruz, 3. 3-0 demişim değil mi?
3, 3, 3, 3, 3.
Bu
Oosterwolde çok büyük hata.
Emre, Emre, Emre.
Oosterwolde.
İrfan, sen o hatayı nasıl yaptın? Senin kalenden niye, sen kalenden niye çıkıyorsun ya?
İrfan'ın ne suçu var ya? Adama topu onlar verdi ya.
Aşkım ama sonuçta kalesinde değildi.
Oosterwolde verdi ya.
Bak kalesinden çıkıyor bak.
Baksana ona pas veriyor ki oraya koy diyor. Topu bana atsın diye.
Kalene dön.
Bir an içinde bırakılmaması gereken en önemli.
Takımca aslında bir anlaşmamazlığın bedeli bu.
Aziz.
Ne yırttılar kendilerini be.
Ha, sanki şampiyon oldular ya.
Vay anasını be.
Fred, Szymanski pas istiyor.
Hala daha devam ediyor.
Hı hı.
Tadic'ten Umut'a. Umut indirdi.
Şimdi bizimkiler bir gol atarlar da görürsünüz gününüzü.
Tadic baktı içeriye. Yerden nefis pas.
Hadi lan! Hadi! Hadi lan Emre! Vur! Emre vur! Emre gol!
Gol!
Emre!
Szymanski!
Emre! Emre ben ne yedim? Emre ben ne yedim? Emre ben ne yedim?
Szymanski!
2 saat bağırdılar, çığırdılar. Bak cevap verdik biz golle. <laughs> Emre ben ne yedim ya?
Evet.
Vallahi ya, vallahi ya. Kendimden korkar oldum artık. 3-1, 3-1, 3-1. Nara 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 nara. <laughs> Emre ya. Kendilerini yırtıyorlardı, yırtıyorlardı.
Hop. Evet, bir gol attılar.
O sırada biz bir gol attık. Sesleri.
Kesildi.
Sonra biz de böyle yapsaydık.
Szymanski.
Biz de böyle yapalım.
Szymanski her maçta gol. Her maçta gol maşallah ya.
Biz de böyle yapalım. Böyle böyle böyle. Böyle böyle. Ses gelmiyor. 3-1.
Kaleciyle şeye bak nasıl bakıyorlar.
Anca öyle. Ne derler? Eşeğin neye baktığı gibi, öküzün trene baktığı gibi bakarsınız.
Öküzün trene bak.
İşte gol. Yine bir kontrol var monitöründe.
Adios.
İkinci yarının sonuna 6 dakikalık bir uzatma geldi. De neye bakıyor acaba hakem? Her golümüzde bir VAR kontrolü.
Bu hakeme ben uyuz oldum. Çıkışta bu hakemi bulun bana.
2,5 dakikadır VAR kontrolü yapıyor. Fenerbahçe gol atınca bütün dünyadaki VAR'lar oraya odaklanıyor. Herkes elini kulağına götürüyor. Gol olmaması lazım. Gol olmaması lazım. Bir şeyler bulun.
Penaltı, offside var değil mi? Offside var.
Offside var.
Evet. Fenerbahçe 2-1 bu maçı aldı. Ben ne dedim? Ya 2-1 dedim ya 3-1 dedim.
Evet.
2-1 bu maçı aldık. Fenerbahçe ile gurur duyuyoruz. Avrupa'da gümbür gümbür takımlarımızla birlikte geliyoruz. Avrupa korkun bizden.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe 2-1 kazandı. Harika bir sonuç değil bizim için. Biz daha farklı bir maç bekliyorduk.
Aynen. Aynen.
Ama maalesef zorlandık diyelim.
Pasif kaldı.
Gol pozisyonu üretemedik. Gol atamadık. Bir gol de yedik. Yemeyiz diyorduk. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz.
Niye ben demiyorum.
Ülke puanı için katkıda bulunduk.
Çok iyi.
3 puan aldık. 6 puanla lideriz. Bu kadar.
Kadar. Bir sonraki Galatasaray maçı mı ama?
Evet, Galatasaray'ın lig maçı var.
Galatasaray'ımızın lig maçı var. O lig maçında görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Unutmayınız. Fenerbahçelilerden özellikle destek bekliyorum. Fenerbahçe maçları az izleniyor çünkü. Hoşça kalın.
Adios.